Olay Sümer Mahallesi birinci Sanayi Sitesi Levazım altında saat on üç otuz sıralarında meydana geldi. Yol kenarında park halinde bulunan otuz dört K C dört bin sekiz yüz on dokuz plakalı lüks Mercedes marka otomobilden silah sesi duyan vatandaşlar içine bakınca Gökalp Gürsoy'un cesedini buldu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri gönderildi.
Uğur, şapkanı giy.
Otomobil kapılarının kilitli olması sebebiyle olay yerine çilingir çağrıldı. Çilingir tarafından otomobilin kapısı açıldıktan sonra ambulans ekibi Gürsoy'un hayatını kaybettiğini belirledi. Kafe işleten Gökalp Gürsoy'un cesedi olay yeri incelemesinin ardından otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Gürsoy'un borçları sebebiyle intihar ettiği sanılıyor.
Bu benim için. Senin tamam hadi. Hadi gidelim.
Gidelim abi. Kapağı kapalı.